Herkese merhabalar arkadaşlar. Logo yazılımla ilgili demo konusunda maalesef elimizde bir tek Logo Start kaldı. Logo Start'ı indirebiliyoruz. Logo yazılıma aslına bakarsanız sesim gider mi bilmiyorum ama bu videoya ulaşır mı onlara bilmiyorum ama bu konuda biraz sitem etmek istiyorum. Demo dediğiniz zaten hani insanların sadece kısıtlı olarak kullanabildiği programlardır. Logo yazılım eskiden bu konuda herkese çok destek olan bir yazılım firmasıydı. Ama logo yazılım firması büyüdükçe demolarda da aksine küçülmeye gitti. Bunu neden yaptığını, mantıklı bir açıklamasını önce ben kendime yapmaya çalıştım ama bulamadım. Bir logo yetkilisi belki denk gelir videomuza, izlerler belki bizi. Çünkü belki diyorum çünkü onlar artık çok yükseklerdeler ve bizi artık duymuyorlar ve görmüyorlar. Dolayısıyla bu demo konusunda hani bir ihtimal birisi denk gelir de bize bir açıklama yaparsa ben de çok memnun olurum. Çünkü insanlar bu programı öğrenmek istiyorlar ve öğrenmek istedikleri zaman karşılaştıkları tek şey logo yazılımın sayfası. Virüs dolu, işte ne bileyim böyle sıkıntılı web sayfalarına yönelmelerini istemiyorlarsa logo yazılım firması yetkilileri insanların başka sayfalara yönelmesini istemiyorlarsa bu konuda eskiden olduğu gibi kullandıkları programların en azından segment olarak Tiger ve Logo Start haricindeki programlardan da mesela Logo'nun Wings programından da bir demo paylaşmalarını rica ediyoruz kendilerinden. Çünkü gerçekten elimizde hiçbir şey kalmadı. Sadece Logo Start var ve onun içerisinde de genel muhasebe yok zaten. Dolayısıyla bu konuda bir sitemde bulunmak istedim logo yetkililerine. Şimdi geçelim Logo Start demosunu nasıl indirebileceğimize. Bu videoyu çekerken de korkuyorum. Logo Start'ı çektim diye birkaç ay sonra da bunu kaldırmazlar inşallah. Ama en azından şu anda bu programı indirebiliyorken hep beraber gelin nasıl indirildiğini bir inceleyelim. Arama kısmına öncelikle tabii ki logo.com.tr sayfasına giriyorsunuz. Bunu Google'dan aratarak da bulabilirsiniz. Logo.com.tr sayfasında arama kısmına Logo Start yazarsanız arkadaşlar zaten size program gelecektir. Karşınıza böyle bir liste gelecek. Eskiden şu programların hemen hemen büyük bir çoğunluğunun demosunu bulabiliyor idik. Ama maalesef şu anda ulaşamıyoruz. Dolayısıyla elimizdeki Logo Start 3'e tıklayalım bakalım arkadaşlar. Hep beraber Logo Start 3'ü indirelim.
Bu arada ben bu sistemleri de kendim için değil sizin için yapıyorum. Çünkü benim zaten logo ile ilgili çalışmam gereken bir şey yok. Ama sizler logoya ulaşmak istediğiniz zaman bulut üzerindeki kayıtlı, web üzerinden kayıtlı demolara ulaştığınızda zaten çalışamıyor olmanız lazım. Çünkü o demolarda da ciddi sıkıntı var. Logo Start 3 demo talep et kısmına tıklıyoruz. Tabii sayfamız biraz geç açılıyor. Tıklıyoruz buraya. Buradan Start 3'ü seçiyoruz. Diğerini seçip seçmeme konusunda bir fark olmadığını biliyorum. Eskiden de öyleydi. Şu anda da bir fark olduğunu sanmıyorum. Eğitim amaçlı olarak seçiyoruz ve aşağıdaki kısımları doldurmamız gerekiyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken ismimizi, soy ismimizi ve mail adresimizi doldurmamız gerekiyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bilgilerimiz de geldi. Burada en önemli bilgi mail adresiniz. Telefon numaranızı yazmasanız da olur ya da değiştirin. Çünkü bu konuda numaranızın hani paylaşılmasını istemiyorsanız eğer farklı bir numara girebilirsiniz. Onayla kısmına tıklayalım. Başvurunuz alınmıştır diyor. Şimdi bakacağız bakalım bizim mail adresimize bununla ilgili bir şey gelecek mi? Ben bu arada mailimi şöyle sağa çekeceğim arkadaşlar. Özel maillerim var çünkü içerisinde. Sayfayı açalım. Sizinle o sayfayı paylaşacağım. Evet, demo sayfamız gelmiş. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir mail gelecek size. Bu gelen mail içerisinde şu linke tıklamanız gerekiyor. Ben yine bunu tıklayayım şöyle. Böyle bir mesaj alacaksınız. Kapatacaksınız. Sonra tekrar mailinize dönmeniz gerekiyor. Gelen kutusunda bir mail daha göreceksiniz. O maili de açıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde bir mail gelecek. Evet. Bu gelen mail de sizin için bir lisans anahtarı veriliyor geçici bir süreliğine. Bunu en son geçen yıl indirmiştim ben. O zamanlar 28 günlüktü. Yani bir aya yakındı. Bir ay boyunca bu demo ile çalışabiliyorsunuz ve şuradan arkadaşlar kurulum işlemini başlatabiliyorsunuz. Mailimizi kapatmadan önce şuradaki lisans anahtarını kopyalayalım ve ondan sonra mailimizi kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar buradaki açılan sayfada Start 3 Demo Setup dosyasına tıklıyoruz ve dosya indiriliyor. Sonra ardından dosyayı açıyoruz.
Ve indirme işlemine başlıyoruz. İnşallah sorun yaşamadan indirebiliriz. Tamam'a tıklıyorum. Buradaki sekmeleri değiştirmemeye çalışın. Yani önerilen şeyleri değiştirmemeye çalışın. Ama şunu da unutmayın ki bu logo 1 2 3 test şifresi büyük harf küçük harf olduğu gibi aynı şekilde dikkat edeceksiniz yazarken. Çünkü size bir yerde bunu soracak. Tıklıyoruz. Bu arada şifreyi değiştirebilirsiniz de ama ben çok değiştirme taraftarı değilim. 1, 2, 3, 4, 5 olarak yapabilirsiniz mesela. Ama çok da önemli değil. Eğer değiştirirseniz de değiştirdiğiniz şifreyi unutmayın. Ben değiştirmeme sebebim ileride bir gün lazım olduğu zaman bunun logo 1 2 3 test olduğunu hep hatırlıyorum bu sayede. Evet, kurulumumuz devam ediyor. Ben bu aşamaları boşu boşuna size izletmek istemiyorum. Burada kalırsak çünkü ben boş boş konuşacağım. Gevezelik yapacağım. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şeyden bahsedeyim. Şimdi ben dosyayı indiriyorum. Belki bunu ben de yaşayabilirim. Bunu neden yaşıyoruz onu da bilmiyorum ama bu indirme işlemleri devam ederken belli bir yüzdeye geliyor, geliyor, geliyor ve duruyor işlem. Bazen iptal olabiliyor ya da kalabiliyor orada. Bu işlem başarısız diye bir mesaj geliyor. Dolayısıyla bunu yaşarsanız arkadaşlar, yorumlarda sık sık soracağınızı tahmin ettiğim için söylüyorum. Bunu yaşarsanız bu sayfaya tekrar girip bunu tekrar indirmeye çalışıyorsunuz. Ama hemen yapmaya çalışmayın. Bekleyin, aradan biraz zaman geçsin. Belki bir gün sonra deneyin bunu. Tekrar deneyin. Tekrar deneyin. Tekrar deneyin. İndirene kadar deneyin. Çünkü bunun bir çözümü yok. Dosyanın inmesi için yapabileceğiniz hiçbir şey yok. En azından benim bildiğim hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu indirme işlemi başarılı olana kadar bunu denemeniz gerekiyor. Bazen de bir seferde de indirebiliyorsunuz. Şimdi ben videoyu burada durduracağım. Şu indirme işlemi bitsin. Tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, kurulum işlemimiz de belli bir seviyeye geldi. Ekran bu şekilde değişecek sizlerde de arkadaşlar. Kurulum bu şekilde devam edecek. Tabi daha bitmedi. Yolumuz uzun. Ne de olsa logo programı kuruyoruz. İşlemimiz devam ediyor. Sizin bilgisayarınızda bu süreler daha kısa olabilir, daha uzun olabilir. O anki keyfine bağlı logonun galiba. Şu anda işlem devam ediyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Gelen mesajları takip ediyoruz.
Kurulum işlemimiz tüm hızıyla devam ediyor demek isterdim ama pek de hızlı olduğu söylenemez. Beklemeye devam ediyoruz. Bu arada tabii ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir muhasebe öğretmeniyim, yazılımcı değilim. Dolayısıyla bu programı kuramadığınız zaman yaşayacağınız sorunlarla ilgili yorum kısmına sorularınızı yazın tabii ki. Ama emin olun yazılımla ilgili size cevap veremeyeceğim. Çünkü neden kurulmadığı konusunda ben de çok yararlı olabileceğimi düşünmüyorum. Ama siz sorularınızı yorum kısmına yazarsanız belki bilen birileri sizin sorunuzu okuyup insafa gelir ve cevap yazar. Dolayısıyla program kurulumundaki sorunlarınızı da aşarsınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten SQL dediğimiz program çok geniş tabanlı bir program. SQL bilmek gerekiyor. Buradaki arızaları, hataları onarabilmek için. Benim de SQL bilgim yok maalesef. Çünkü muhasebe ile alakalı bir şey değil SQL. Aslına bakarsanız ilgili de program yazmayacaksanız lazım olmuyor SQL bilgisi size. Evet, kurulumumuz halen devam ediyor. Tabii bu kadar süre vakit ayırıp sonunda başarısız olmak da var. Dediğim gibi logonun tamamen keyfine kalmış diyeceğim ama tabii ki o da saçma olacak. Bilgisayarınızdaki ayarlarla alakalı bir durum. Ama hangi ayarlar derseniz işte onun cevabı bende yok arkadaşlar. SQL'in çalışması için gerekli olan tüm ayarların eksiksiz olması gerekiyor bilgisayarınızda. Mesela bildiğim bir şey söyleyeyim. Bilgisayarınızın eğer Windows Update işlemi uzun süredir yapılmadıysa bu işlemleri başlamadan önce Windows Update'ini yapmanızı tavsiye ederim. Hani yazılımcı olsam bunu en başında söylerdim. Şu an aklıma geldiği için söylüyorum. Kurulumunuz başarısız olursa bilgisayarınızın Windows Update ayarlarına bir bakmanızı tavsiye ederim. Güncelleme yapıp sonra tekrar bu kurulum işlemlerini başlatmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Evet, en sonunda bu aşamaya geldi. Kurulum işlemimiz sizinki de muhtemelen belli bir sürenin sonunda aynı yere gelecek. İleri kısmına tıkladıktan sonra lisans anahtarı lazım olacak demiştim. Anahtarı yapıştır seçeneğine tıklıyoruz. Kopyala dediyseniz eğer. İleri yapıyoruz. İleri seçeneğiyle devam ediyoruz işlemimize. Tabi buradan geçişte birazcık zaman alıyor. Şimdi buradaki ayarlara dokunmuyoruz arkadaşlar. İleri seçeneğine tıklıyoruz tekrar. Birazdan bize logo 123 test şifresini de soracak. Lisans sözleşmesini kabul ediyorum demeniz gerekiyor. İstiyorsanız etmiyor da diyebilirsiniz. O zaman da kurulumu orada bitirirsiniz. Yükle seçeneğine tıklıyoruz. Yine bir süreç başlıyor burada.
Evet, bu şekilde bir sayfa geldi. İleri seçeneğine tıklıyorum. Ben çift ekran çalıştığım için az önceki mesajlar daha önce de gelmiş olabilir. Ama önemli değil. Zaten farklı bir şey yapmıyoruz. Gelen her şeye ileri veya tamam cevabını veriyoruz. Sadece farklı olarak lisans anahtarını yapıştırdık. Onu unutmamanız gerekiyordu. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Devam ediyor şu anda kurulum aslında. Evet, kurulumun hemen hemen son aşamalarına yaklaşmış bulunuyoruz. Birazdan başarılı olup olmadığımızı göreceğiz. Kurulum bitti bitecek gibi arkadaşlar, az kaldı. Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi sona bastıktan sonra birazcık bekliyoruz. Eskisi gibi ise bir mesaj daha gelecek çünkü ekrana. O sırada burayı kapatabiliriz. Bir mesaj daha gelmesini bekliyoruz. Evet, bu şekilde bir mesaj geldi arkadaşlar. Bilgisayarınızı yeniden kapatmak nasıl olur? İyi olur aslında ama ben tabii ki bunu yapamayacağım. Daha sonra yeniden başlat diyorum. Siz mümkünse yeniden başlatma işlemini gerçekleştirin. Şimdi masa üstünde bir simgemiz oluştu. Şimdi bu simgemizin üzerinde arkadaşlar sağ tuş yapacağız ya da direkt olarak aç diyeceğiz. Çalışmasını dilemekten başka yapabilecek de bir şey yok. En azından şimdilik yapılabilecek bir şey yok. Evet, şimdi o şifreyi soruyor bize arkadaşlar. L harfi büyük olmak üzere logo 1, 2, 3, T harfi büyük test. Tamam diyoruz. Sanki çalıştı bende. Tamam diyeceğiz. Tekrar kullanıcı adı ve şifreyi söylüyor. Tamam diyor.
Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Sizde eğer logo 123 testi girdiğiniz zaman tekrar aynı şifre ekranı geliyorsa sıkıntı var demektir. Yalnız o sıkıntının nasıl çözüleceğini araştırıp bulmanızı rica edeceğim. Çünkü dediğim gibi ben yazılım bilmiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın lütfen. SQL ile alakalı bir sorun olduğu için söylüyorum bunu. İnternette bunun çözümleri vardır. Evet, benim programım çalıştı. Kullanıcı adım logo, şifrem logo ve tamam dedikten sonra logo programımız açılacak. Evet, karşımızda logonun start versiyonu. Şöyle bir sıkıntımız var yalnız. Burada Logo Start'ın demo firması tanımlı bir tane. Biz bunu ne yapmamız gerekiyor? Sistem işlemlerinden firmalar dedikten sonra arkadaşlar sağ tuş ekle seçeneğiyle yeni bir firma kurmak istiyorsanız bu şekilde kurabilirsiniz. Örneğin ben Emrah isminde bir firma kuracağım. Alt kısma da her zaman kullandığım Efe Bilgisayar ismini tanımlıyorum. Tabi burada firmanın ismini yazdıktan sonra detaylara tıklıyoruz. Detaylara tıkladıktan sonra karşımıza çıkan ekranda çalışma bilgilerine geliyoruz. Cumartesi ve pazarı seçiyoruz. Bunun dışında yapmamız gereken diğer bilgileri doldurmamıza gerek yok aslında. Sadece bu kısım bizim için önemli. Onun dışında başka bir şey yapmamıza gerek yok. F2 ile kaydettim bunu. Şu anda firma kurulum işlemi başladı. Burada bir enteresan bir durum var. Bu önceden de oluyordu. Hala olmaya da devam ediyor. Bakın şunun altında bir mesaj var. Okuyamıyorsunuz ama tamama tıklayın direkt. Çünkü işlem başlamıyor yoksa. Tamama tıkladıktan sonra işlemimiz başladı ve bitti. Şimdi burada artı işaretine basıyoruz. Dönemler yazısı çıkıyor. Dönemleri seçiyoruz. Sağ tuş ekle diyoruz. Aşağıda 1-1-2024 31-12-2024 çıkacak. Kaydet diyoruz. Tabii ki bu videoyu şurada birkaç ay sonra izlerseniz 2025 çıkacaktır. Yine aynı şekilde kaydet demeniz gerekiyor. Kısacası orada ne çıkarsa hiç değiştirmeden kaydet deyin. Evet, dönemimizi de ekledik. Şimdi yapmamız gereken bazı ayarlar var. Sağ tuş yapıyoruz. Çalışma dönemi olarak işaretle. Tamam. Sağ tuş veri tabanı araçlarını oluştur. Burada birazcık bekliyoruz. Oluşturuldu şeklinde bir mesaj gelmesi lazım.
Evet. Tekrar sağ tuş standart kayıt numaralarını oluştur. Bunu yapmamız gerekiyor mu bilmiyorum ama eskiden kalma bir alışkanlık bende. Yapıyorum. Evet, şimdi hallettik. Firma kurulumunu tamamladık. Şimdi buradan firma listesinden özür. Şöyle yapalım. Firmalar diyelim. Şuradan Emrah'ı seçelim. Uzun zaman kullanmayınca insan unutuyor tabii bunları da. Şimdi burada firma ekleme ekranıydı. Tekrar özür diliyorum. Firma değiştir seçeneğine gelelim. Kusura bakmayın karışıklık için. Bir yıldır göz atmadığım bir program. Seçtik. Sağ üst köşede benim adımın yazması lazım. Evet, şu anda benim adım yazıyor. Deneme için de fatura ekranına girip satış faturaları diyelim. Sağ tuş ekle diyelim. Bakalım çalışıyor mu? Programımız gayet güzel çalışıyor. Evet, Logo Start programının kurulumu, kurulumundan sonra firma tanımlanması işlemleri bu şekilde arkadaşlar. Diliyorum ki sizler de sorun yaşamadan bu kurulumu yapabilirsiniz. Eğer sorun yaşarsanız tekrar söylüyorum arkadaşlar, hata mesajına göre internette arama yaparak çözüm bulmaya çalışabilirsiniz. Ve inşallah Logo Start'ın demosu da kaldırılmaz ki bu şekilde çalışmaya devam edebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.